Rüya, Rüya, Rüzgar, size bir şey söylemem lazım. Gelir misiniz bir dakika? Gelin, gelin. Yürü anneciğim içeriye doğru yürü. Geç böyle. Sen de yürü Rüzgar. Yürü. Bir şey söylemem lazım. Size bir haberim var. Devam edin. Yan tarafa geç, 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 geç. Buradan düz devam ediyoruz. Öncelikle bu haberi vermeden odanızla vedalaşın. Babanızla konuştuk. Bu odayı kaldırıyoruz artık. Babanızın çalışma odasını burası yapacağız. Siz de bunları, buradaki eşyaları eleyeceğiz.
Babamı kaldırıp oraya götüreceğiz değil mi?
Odanıza koyacaksınız. Bazılarını götüreceğiz, bazılarını göndereceğiz.
Ben odamızı çok seviyorum.
Anneciğim ama yapacak bir şey yok baba.
Peki hepsini alsak babamın odasına koysak hepsini.
Olmaz, babanın orada odası olacak. Buraya artı çalışma odası istiyor baban.
Ama biz burayı çok seviyoruz.
Buraya bir şey koyacakmış. Buraya başka büyük bilgisayar alacak.
Çok güzel eğleniyoruz. Bak nasıl raflar aldık, ne kadar para harcadık. Tahta aldık.
Haklısın ama yapabilir.
Piyano aldık.
Haklısın, aldık ama yapacak bir şey yok. İhtiyaç sahibi, tahtası olmayanlara veririz. Bizim evimizde bunları koyabileceğimiz bir yer olmayacak artık bu oda iptal olunca. Önce Rüzgar, sen nelerden vazgeçeceksin göster bakalım bana.
Ben hiçbirinden vazgeçmeyeceğim. Hepsi bizimle kalacak.
Rüzgar sen ne diyorsun? İkinizin de kalsın mı bütün eşyaları?
Hem ne
Peki babanız nereye kuracak? Bu böyle çalışma odası olur mu?
Evet.
Olmaz. Çalışma odası böyle olmaz.
Onu şurayı çekeriz. Orada oynar. O işlerini yaparken biz bu odaya girmeyiz. Sadece sessizce oyuncaklarımızı alıp çıkarız.
Olmaz olmaz. Hayır. Bu oda kapanıyor artık. Vedalaşın odanızla. Anneciğim ağlıyor musun? Peki bir şey söyleyeceğim. Madem bu odayı bu kadar seviyordunuz, neden içeriye gidiyor şeyler, buradaki eşyalar? Buraya gelip burada takılmıyoruz. Dırırın dırın. Arkadaşlar bu bir şakaydı. Bu bir şakaydı. Bu odayı vazgeçmiyoruz. Bu oda bizimle kalıyor. Allah! Ama ciddi bir şey soruyorum. Burası varken, bu kocaman sizin odanız varken neden ahşap kule yapma seti içeride? Rüzgar'ın arabaları neden içeride? Bana bunu anlatır mısınız?
He, çünküsü yok. O zaman bu odayı madem seviyorsunuz, koşun getirin buradaki eşyaları, burada olun, tamam mı? Buradaki setler çıkmayacak dışarı. Anlaştık mı Rüzgar?
Çıkacağım.
O zaman ben bu odayı babana çalışma odası yaparım. Ay ya da burayı kendime mutfak mı yapsam?
Çıkacağım.
Benim mutfağım küçük ya. Ben burayı alayım mutfak yapayım kendime.
Çıkacağım.
Ya hayır, çıkmayacak diyorsan.
Çıkacağım.
Eyvah eyvah. Efendim anneciğim.
Ben de bir gibi dinozor binmek istiyorum.
Dinozora mı binmek istiyorsun?
Evet.
Anneciğim sana kötü bir haberim var. Dinozorlar çağlar çağlar önce, uzun yıllar önce yaşamışlar dünyada. O T-Rex'ler falan filan hepsi dünyada yaşamışlar. Sonra da hepsi gitmişler. Artık bu dünyada dinozor diye bir şey yok.
Anne anne, evimin bir dinozor var. Ben de dinozor binmek istiyorum.
Anneciğim, Efe'nin dinozorları küçük küçük, binilmez ki üstüne.
Ama büyük, kocamanı var.
Efe dinozora binemez oğlum.
Biniyor.
Binemez, öyle bir şey yok Rüzgar.
Ama evlerinde dinozor var.
Efe'lerin evlerinde mi?
Evet.
Annem ben gittiğimde hiç görmedim. Dinozor besleyen insan mı olur?
Gerçekten var.
Anneciğim evde kedi beslenir, köpek beslenir, balıkları var, balık besliyorlar. Ondan sonracığıma başka tavşan besleyebilirsin ama dinozor besleyemezsin. Bir, çok büyükler bu evlere, tavana sığmazlar ki. Hadi diyelim sığdılar, dünyada yoklar.
Ben de
Senin biz annem dinozor yok diyorum, dinozora binmek istiyorum.
ben büyük yemine binebilirim.
Nereye bineceksin?
Dinozora.
Annem dinozor yok.
Ana ben bineceğim, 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 bineceğim.
Biz seninle anlaşamadık. Bekle, Rüya'dan yardım alacağım ben. Rüya bir dakika gelebilir misin? Koş Rüya'yı çağır Rüzgar. Hah geliyor. Rüya senin yardımına ihtiyacım var. Acil. Oturur musun bir dakika yanımıza? Şimdi sana soruyorum. Rüzgar diyor ki ben dinozora binmek istiyorum. Dünyada dinozor var mı Rüya?
Ama lütfen dinozor.
Yok, değil mi anneciğim?
Birlikte dinozor binip dinozor ormana gidelim, dinozor binelim.
Ama Rüzgar bir de diyor ki söyleyebilirsin.
Anne, bir şey söyleyebilir miyim? Bir dakika.
Söyle.
Ormanda dinozorlar var, onu bilelim.
Ormanda dinozor yok. Dünyada dinozor. Nasıl ikna edeceğim Rüzgar'ı buna? Diyor ki bir de tutturmuş Efe'nin dinozoru var. Efe dinozora bindi diyor.
Buldum.
Neyi buldun?
Bekleyin, geliyorum ben.
Neyi buldun? Dinozora mı?
Nerede benim telefonum?
Galiba yatak odasında. Nereye gidiyor ya acaba?
Nereye gidiyor?
Dinozora binmeye. Ha dinozorlar var he. Ben de inandım.
Dinozorlar var.
Bana şaka yapıyorsunuz.
Hadi nereye gidiyorsun?
Bana şaka yapıyorlar değil mi ya? Dinozor yok. Aa, aklımla oynuyorlar benim.
Hadi ya, dinozor Ama gerçek arıyor.
Annem dinozor diye bir şey yok diyorum sana ya.
Ama gerçek arıyor.
Annem arasa da bulamaz. Dinozorlar bu dünyadan gittiler, elveda dedik.
Evet.
Telefona yine bir bilgi gelmiş, düşünsene. Ben şok. Dinozorlar yeniden dünyamızda.
<laughs> Bence anlamadım.
Of ne şaşırırım. Bak annem istediğin kadar bak, dinozor yok. Annem neyi bekliyorum hadi. Ya neyi bekliyoruz?
İşte.
Ne işte? Bakayım bir dakika, büyüteyim önce.
Dur bir.
Bakayım. Aa, gerçekten dinozora binmiş Efe. Rüzgar şimdi anladım ne dediğini. Sen de mi bundan istiyorsun? Nereden aldılar acaba Rüya? Senin bir bilgin var mı?
Hayır.
Nereden aldılar acaba? Bir fikrin var mı?
Anneciğim o yapmacık.
Tamam onu anladım ama nereden aldılar acaba?
Dinozor gerçek değil. Yurt dışından aldılar.
Gerçek değilmiş. Tamam o zaman hemen Derya teyzeni arıyorum.
Uçakla geldiler.
Dinozorunuzu nereden aldınız? Bize de bir dinozor alalım diyorum. Dinozor diye. Arkadaşlar biz de dinozor olalım mı? Ne diyorsunuz? Yorumlarda yazın. Hoşçakalın. Ölçeyim bakalım Rüzgar'ın ateşi nasıl olmuş. Aa, Rüya sen de mi? Sen de mi hasta oldun anneciğim? İyi misin? Ateşin mi çıktı? Neyin var?
Anne hasta değilim. Rüzgar yalnız kalmasın diye ben de kendime burada ev yapıyorum.
Ha, Rüzgar kendini kötü hissetmesin. Peki bir şey söyleyeceğim. O zaman bu tarafa yapsaydın da birbirinizi görse miydiniz acaba? Sohbet falan da ederdiniz. Böyle bir şey gelmedi zannediyorum aklına. Böyle bir anda kaldı. Yardım edebilirim istersen, bunu böyle çekeriz.
Tamam.
Tamam.
Ben de o sırada diğer yastıkları getiririm.
Bu arada da Rüzgar'ın ateşini ölçelim. Arkadaşlar siz hiç bugüne kadar ateşinizi ölçtürdünüz mü? Böyle bir termometreyle ateşiniz.
Diğer yastıkları getiriyorum ben.
Hadi koş getir. Bu oda yastıktan geçilmeyecek galiba. Her yerimiz yastık oluyor şu anda. Hiç ateşinizi ölçtürdünüz mü? Aa, bunun pili bitiyor galiba. Hah, bitmiyormuş. 37. Heh, şimdi ölçebiliriz. Hadi bakalım kol altına. Hadi anneciğim. Arkadaşlar siz ölçtürdünüz mü ateşinizi? Yorumlarınızı bekliyorum. Ben bu arada Rüzgar'ın kol altına bunu koyayım. Şimdi biraz böyle bekleyeceğiz. Anlaştık mı?
Ay istemiyorum.
Ama ateşini ölçmemiz lazım bebeğim. Sen bir gülüyorsun.
<laughs>
Ya niye böyle yaptın Rüzgar? Bakayım. Nerede? Ulan gitmiyor. Yok. Rüzgar ateş ölçer kayboldu vücudunda bir yerde. Kıyafetlerin arasında kayboldu. Aa, buldum. Annem ama ölçmemiş ki. Hadi yat bir daha deneyeceğiz.
Hayır.
Rüzgar buraya gel. Aa, ölçüyor, diyor ki neden ölçmediniz ateşi diyor. Rüzgar'cığım. Hadi buraya kendi yatağına geç, ateşini ölçelim hadi. Allah annem bu ne hal? Bakayım bir. Nine gibi olmuşsun iki büklüm. Peki neden bu kadar çok yastık? Sana yer kalmasın diye mi?
Rüzgar yapma.
Nasıl koyacaksın bunu?
Sakın yapma, tamam mı?
Allah.
Rüzgar.
Görüyor musun neler yapıyorlar? Neler yapıyorlar görüyor musun? <laughs> Orada bak canım yatağı var. Gitti kızın yatağına. Gördün mü? Kız orada. Kız orada değil. Dur, ona da kızdım. Ona neden kızdım anlatıyorum hemen. Bütün yastıkları neden getirdin? Bunları sonra nasıl götüreceksin? Neden kendine iş yapıyorsun? Bak bana demiyorum hiç. Ben toplamayacağım çünkü. Haksız mıyım? Haklıyım. O yüzden. Şimdi niye bunların hepsini getirdin ki yani?
Orada yatağı var. Niye benim yatağıma geliyor?
Çok merak ettiğim bir konu. Gerçek anlamda merak ettiğim bir durum.
Onu alacağım buradan.
Dur ben kaldırayım onu. Rüzgar, bir şey söyleyeceğim. Seni ikna edecek çok çok kolay bir şeyim var. Söyleyeyim mi?
Huggy Wuggy'yi sana veririm.
Hayır. Şimdi sen hastasın ya. Hasta, senin halsizliğin var değil mi anneciğim?
Ben aynı olacağım.
O zaman Rüya da hasta olur. Rüyaya kıyabilir misin? Hasta olsun ister misin?
Ama ya işte olmasın.
Olmasın değil mi anneciğim? Hadi gel o zaman sen kendi yatağına geç. Burada kalırsan senin mikropların rüyaya geçer. Üzülmez misin sonra?
Of ya, bunu kıracağım.
O zaman Rüya sen de geç Rüzgar'ın yatağına.
Ya hayır.
Geç, ben bu hasta yatakları. O zaman ben buraya yatayım ya. Burası boş kaldı. Ben geçeyim buraya. Yapacak bir şey yok. Anlaşamadılar. Rüzgar ama senin yatağın burası gerçekten. O kadar hazırlık yaptık. Hastasın diye bir şey de diyemiyoruz. Hadi anneciğim. Aa, ikiniz birlikte burada yatın.
Hayır. Onun mikrobu bana bulaşır ya.
Onun kafasını oraya. Onun kafasını oraya koyalım, senin kafanı buraya. Ama Rüya da...
Aklımızı da buraya koyalım.
Evet, araya da bir sürü şey koyarız. Yastıkları koyarız.
Hayır.
Hem bana da oturacak yer kalmış olur. Hem de size böyle ikiniz olursunuz. Bir de yastıkları da bunları da koyduk mu araya?
Kule yapayım.
Hiç yer kalmaz.
Kule yapayım.
Tamam hadi kule yapalım, kalkın. Ya benim aklıma başka çözüm gelmiyor. Bunu da Rüya kabul etmedi. Başka ne yapabilirim acaba düşüneyim.
Kule ya.
Allah.
Kabul et.
Anneciğim, acıktın mı? Yemek getireyim mi sana?
Hayır.
Anneciğim ama olmaz ki, yemek yemezsen hastalığın geçmez. Ben sana çok güzel bir çorba var, yoğurt çorbası.
Hayır.
Ondan koyup getiriyorum, bekle. Ay, yayla çorbası en sevdiğim. Annem yatağı niye bozdun? Hadi gel bakalım çorba yiyelim.
Anne ben yemeyeceğim.
Ya of, yemeyeceğim diyor. Rüya yemeyeceğim diyor. Ne yapacağım?
Evimizde başka yemek yok mu? Dolma yedim ben böyle. Ona da dolma var. Belki dolma yer.
Belki dolmayı sever, doğru diyorsun. O zaman çorbayı götürüyorum ona, şöyle lezzetli güzel bir dolma getireyim.
Hayır bakalım.
Of of, dolmaya bak. Rüzgar, bir dolmam var. Of, bayılacaksın.
Anne dolma İstemiyorum.
Dolma da mı istemiyorsun? Ama çok güzel, bir kaşık yesen. Ya of. Rüya hiçbir şey yemiyor Rüzgar. Ne yapacağım?
Makarna dene.
Makarna mı? Hem kolay değil mi? Yumuşak da ağzını boğazlarını acıtmaz. En iyisi doğru söylüyorsun. Makarna gelsin. Tam Rüzgar'ın sevdiği gibi sade, tatlı makarna. Rüzgar, sana makarna getirdim anneciğim bak.
Makarna da istemiyorum.
Anneciğim ama makarna senin en sevdiğin yemektir. Makarnayı niye istemiyorsun?
Of ya peki. İki yemeyeceğim diyorum. Pizza istiyorum.
Ne?
Pizza.
Pizza mı? Sen pizza mı yemek istiyorsun?
Evet.
Annem bunu baştan söylesene, o kadar yemek hazırladım, tabaklara koydum, getirdim. Baştan desene pizza istiyorum diye. Normalde bir şey söyleyeyim mi? Hastayken pek doğru bulmam böyle abur cubur ve hazır yemek. Ama bugün o kadar yemek yemedin ki. Rüya bence kabul edelim. Ne diyorsun?
Ben yiyebilir miyim?
Tabii ki. O zaman iki küçük boy pizzaya ne dersiniz?
Hadi ya. Evet.
Yeah! Pizzayı duyan Rüzgar makarnadan da yemeye karar verdi. Allah, düştü makarnalar. <laughs> Rüzgar acıkmışsın sen. Pizzadan yiyeceğine söz veriyor musun?
Hepsini yiyeceğim.
Hepsine. Peki neli gelsin pizzan? Karışık olsun mu? Sosis, mısır, salam.
Anne bir de kıymalı olsun, kırmızı.
Kıymalı mı?
Kıymalı.
Kremalı. Mantar da olsun. İçin kremalı pizza mı olur oğlum?
Kırmızı olsun. Kırmızı olsun.
Kremalı pizza ben hiç duymadım daha önce. Neyse ben gidiyorum şimdi.
Kırmızı olsun.
Sipariş veriyorum. Karışık pizza söylüyorum Rüya, tamam mı?
Hadi var yok. Biber olmasın, domates. Hadi var bir
Biber, domates yok. Hadi bakalım pizzaya siparişi başlasın. Ben makarnayı götüreyim önce. Önce makarnayı götürelim. Kapı çalıyor. Ve bakıyorum.
Hadi bak.
Rüzgar geldi pizzan. Hadi koş sen içeriye geç. Yatakta yemek ister misin?
Yok, şu anda yerdeyim.
Yerde mi yiyeceksin? Tamam peki. Sen geç otur uzan dinlen, yemek gelene kadar ben getiriyorum. Bakalım ne zaman gelecek? Merhaba. Al bakalım bunları.
Bunu şimdi.
Sen bunları mı al? Allah. Teşekkür ederiz, iyi günler. Afiyet olsun o zaman bize.